iki bin sekiz Ronaldo'ya ama Messi bir tık daha büyük olabilir.
Ha? Yanlış cevap verdi arkadaşlar. Aslında Messi. <laughs>
Var ya, Fenerliler öldürecek ya. Ben niye böyle bir topa girdim ki?
Son olarak like atıp abone olmayı da unutmayın.
Aa, ama o daha gelecek.
Evet arkadaşlar, beş yüz bin abone özel takipçimle bir gün geçirme videosuna hoş geldiniz. Bir yandan trafikteyim, yola bakıyorum. Şu anda Üsküdar'a gidiyoruz ve kardeşimizi alacağız. Onunla beraber FIFA oynayacağız, yemek yiyeceğiz, maça gideceğiz. Çok güzel bir gün geçireceğiz. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Tekrardan beş yüz bin abone için hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçi bu video yayınlandığında belki de altı yüz bin olmuş olacağız, bilmiyorum. Helal olsun ya size, şu an gaza geldim. Gaza geldim şu an. İşte Efe'yi ilk gördüğümüz an, aldığımız anda kamerayı açıp çekmeye başladık. Ancak bu yaka mikrofonlarını ilk defa kullandığımız için bir acemilik yapmışız ve bu kısımda ses çıkmamış. Burada Efe koronadan sonra ilk defa maça gideceğini anlattı bize. Ayrıca işte Üsküdar'da okulu varmış. Oradan sonra çıkışta böyle deniz kenarında falan takılıyorlarmış. Onları konuştuk. Efe ile ilk birbirimizi burada gördük yani. Videonun burasında ses yok diye ben araya girdim. Çünkü buraları da bir görün istedim. Direkt kesmek istemedim. beş yüz bin abone için tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve bu videoya da destek vereceğinizi biliyorum. En az şöyle bir on bin like yapalım. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi biz bir yıkıldık, bir üzüldük çünkü sahilde çektiğimiz kısımda galiba ses yok. Birazcık acemiliğimize denk geldi. Ama şu anda enerjimizi toplayıp devam etmemiz lazım çünkü kahvaltıya geldik. Saat iki buçuk, biraz geç bir kahvaltı ama yapacak bir şey yok. Efe de zaten etmedin değil mi kahvaltı?
Yok, etmedim.
Efe de etmemiş. Şimdi burada bir kahvaltı edeceğiz. Karnımızı doyuracağız. Oradan sonra da FIFA'ya geçeceğiz. Bakacağız artık. Arkadaşlar şimdi kahvaltımız bitti. Yani onları da çektik. Aslında ben dedim hani görgüsüzlük mü olur falan filan ama sonra düşündük, dedik ki YouTube'da bir ton hani yemek yiyen şey yapan adam var. Herhalde sorun olmaz diye düşündük. Efe sen ne düşünüyorsun?
Ben oruç tutanların <laughs> orucu kabul olsun. Ben Arden abiye de tekrardan teşekkür ederim. Kahvaltı çok güzeldi.
Eyvallah. Eyvallah. Şimdi, şimdi seninle FIFA oynayacağız.
Evet. Ha, buradan FIFA'ya geçiyoruz. Ben iddialıyım.
İddialısın. Arabada öyle demiyordu.
İddialıyım.
Arabada diyordu ki yok ben hani arkadaşlarla biraz oynuyorum falan filan hesabı aya aya.
Videolarını izledim, taktiklerini de biliyorum. Bakalım artık.
Allah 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 Allah. Arkadaşlar geçelim FIFA'ya. Şimdi oradan şey izin falan alacağız çekim için. İnşallah izin verirler, şey olur. Bakalım bir FIFA oynayacağız ya. Arkadaşlar şimdi burası Beşiktaş bu arada. Onu da göstermiş oldum diye burada kaydı açtık. Hasan da geri geri yürüyor. Öyle bir durum şu an. Şimdi burada birazcık kalabalık. Millet de bakıyor. Yani böyle bir video çok çekmedim hayatımda. O yüzden araba da geliyor.
Araba gel.
Geçelim. Gerçekten bugün ana baba günü. Herkes dışarı çıkmış. Tabii cumartesi. Ya Çıkmayın bu kadar dışarı.
Korona var, korona.
Oğlum, korona bitti ama.
Herkes ya <laughs> olsun.
O zaman gidelim orada çekelim. Burası çok, çünkü çok kalabalık. Müzik falan geliyor. Gidelim orada çekelim be. Arkadaşlar şu anda PlayStation kafeye geldik. Buranın ismi ne Hasan? Sen ulan sen geliyorsun buraya. Adam adam burada bize yardım etti. Neyse aşağıda sorarız. Şimdi Efe kardeşimle bir maç yapacağız. Efe hangi takımı alacaksın?
Ben United istiyorum. United'ın kırmızı olduğunu bir daha göstereceğim burada.
Tamam ama ben City almayacağım.
Herkese. Olsun. <laughs>
Evet. Ee, şöyle istersen oyunu da çek. Televizyon da bayağı büyük ha. Ben hiçbir PlayStation kafede bu kadar büyük televizyonda FIFA oynamadım. Şampiyonlar Ligi finali yapalım o zaman.
Yapalım.
Ben İstanbulspor falan diyormuşum şimdi. İstanbulspor'a buradan selamlar, yanlış anlaşılmasın. Arkadaşlar o zaman o şimdi İngiltere'den alıyorsa United alıyor. Aşağı yukarı eşit rating bir şey seçmeye çalışacağım. Yani çok yüksek olmasın benimki. Real Betis. Evet. Manchester United, Real Betis. Neden Real Betis'i aldım? Çünkü Nebil Fekir orada.
Ya, Avrupa şeyine gönderme olsun bu da. Avrupa çeyrek final miydi? Son on altı mıydı?
Hangisi?
United Real Betis oynadıydı geçenlerde.
Öyle öyle doğru değil mi? Ben onu takip edemedim arkadaşlar.
Avrupa'da.
Başımda e, bir türlü sağlık sıkıntıları vardı. O yüzden bazı sağ bugün de sonuçlandı. O sağlık sıkıntısıyla alakalı iş. O bittiği için şu anda daha iyiyim. Evet. Şimdi arkadaşlar bizim kadroda Nebil Fekir sakallarına kurban. Tamam, biz herhalde bizim takım böyle çok da kurcalamaya gerek yok. Peki biz ne yapmadık? Like istemedik. Efe sen like iste.
Bunlara
Neden biliyor musun? İnsanlar çok büyük empati yapar, videoyu beğenirler, yorum yazarlar.
doğru. Ne kadar isteyeyim?
Kafana göre, gönlüne göre.
Kafama göre. Çok da yüksek istemeyeyim ya. Onları da zora sokmayalım. Bir yirmi beş yirmi arası.
yirmi beş yirmi. Çok yükseksin. Neyse. <laughs> Arkadaşlar yirmi bin like. Ben inanıyorum. yirmi bin olmasa da bir on binde şöyle bir anlaşalım sizle. Sizleri seviyoruz.
Yok.
Ve şimdi hazır mısın sen? Kadronu yaptın. Eriksen, Casemiro, Sancho Mancho, Manchester United.
Ben hazırım.
Peki, peki ben sana şey soracağım. Messi mi Ronaldo mu?
Ya ikisi de büyük topçu şimdi.
Tamam orası öyle ama ayak yapmaya gerek yok.
Ronaldo'nun prime'ına karşısında duracak adam tanımıyorum ben. iki bin sekiz Ronaldo'ya.
Ha?
Ama Messi bir tık daha büyük olabilir.
Yanlış cevap verdi arkadaşlar. Aslında Messi. <laughs> Evet, Ronaldo'cular şu anda beni linçleyecekler.
Ha.
Yani arkadaşlar ben şakasına yapıyorum da ben Messi'yi seviyorum. Ronaldo'yu da seviyor olabilirsiniz. Olabilir yani bunlar.
Allah yedik abi ya. Erken gel.
Evet.
Canales. En son bir üçlü rebuild'de de, yani tabi bu video yayınlandığında ne kadar zaman geçmiş olacak bilmiyorum da üçlü rebuild'de de bir coşmuşluğu var. Fekir'i de o yüzden seviyorum zaten. Üçlü rebuild'de iyi çünkü.
Koş lan. Oo hocam kırmızı.
Kendime hakim olamadım. FIFA yirmi üç Dünya Kupası Ligi'nden <laughs> bilenler bilir. Uğur abiye buradan tekrardan selam. Bugün çok selam söyledik Uğur abiye. Videoyu izlerse evet. Evet arkadaşlar.
Tamam vuruyorum o zaman.
Uğur sana ayıp ettik ya. yüzde yüz gole gidiyordun. Hakim olamadım kendime.
Bakalım abi çok gidecek gibi de değil de. Aa, az, az.
Ya uzaktan free kick atarken millet değişik şeyler yapıyor. Ben de beceremiyorum onu.
Lan az koş be eşşoğlu eşek.
Güzel güzel güzel. Kıvama geldi.
Ya yok. Dayanamadım ya.
Faulü de yaptım ya. Bünyede ufak bir gerginlik başlar. Ben de öyle olurum. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Gol geldi ama. Gerginliğe ada çayı. Ah.
Aha. Hop.
Yedik.
Marcus Rashford. Bakalım abi.
Nasıl yapıyor? Rashford'un hareketini yap. Evet güzel.
Evet.
Evet güzel. Harbiden tam dedim ki ulan dedim ilk yarı bitti falan filan dedik. Adam aradan tıklattı bir tane. Şimdi benim için durumlar sıkıntı. Kırmızı kartımız da var. Bakalım ikinci yarı ne olacak? İkinci yarı tabii biraz da şey demem lazım şimdi burada.
Bakalım.
Kaybedersem de hani arkadaşlar takipçimizle oynuyoruz.
Ha.
Takipçim hani anladın mı?
Ya yok.
Aya.
Çekişmeli video oluyor. Maç oluyor ya.
Evet güzel maç oluyor. Ben keyif alıyorum. Yalnız William. Şimdi William. Ceza alanı içi.
Evet.
Attık golü. Iglesias. Bu adamın ismini de okuyamam. Okuyamıyorum bu adamın ismini. Ama şu anda Efe üzülüyor. Efe şu anda üzülüyor.
Allah abi.
Birazdan kameramanımızla da maç yapacak. Ama o tabi herhalde çekmeyiz onu. Ama o maçın da skorunu söyleyeceğiz. Şimdi Juanmi. Juanmi. Çok kötü vurdu Juanmi. Ne yaptın Juanmi? Juan Juan. Evet. Nebil Fekir verdi pası.
Hızlı yedik.
Iglesias. Iglesias, Iglesias. Evet yedik.
Bakalım.
Hiçbir şey garanti değil.
Al.
Hiçbir şey garanti değil. Nebil Fekir.
Allah. Bakalım.
Yedik.
Hadi lan. Ah, bu sefer attı bak.
Yedik lan.
Adam o kadar sövdük, adam etlik yaptı ya.
Evet. Re Rashford'a söv. Valencia mı kardeşim bu? Valencia muamelesi yaptı adam Rashford'a.
Vallahi.
Aa!
Allah beş oldu.
beş. Ronaldo beş yapıyor şu an. Ronaldo'nun beşi. Adam bir de Ronaldo'cu. Mahvolduk şu an.
Allah buradan İzmirli kardeşlere de selam olsun. otuz beş plaka.
İzmir.
Peki neden iz... beş yüz bin abone özel Arden'e çaktım videosu.
Çok güzel pas.
Evet arkadaşlar, beş yüz bin abone özel beş tane yapıştırdı bize.
Valla. Yok.
Tebrik ediyorum ben Efe'cim, tebrikler.
Ben de tebrik ediyorum. Eline sağlık.
Adam oynadı. Adam oynadı diyecek bir şey yok.
Valla. Son dakikaların adamı olarak.
Evet, buradan ben bir de zaafıma da biraz yenildiğimi düşünüyorum. Bu fauller falan biraz çok yaptık. Az az kişi kaldık. Helal olsun.
Valla. Senin de eline sağlık abi.
Manchester kırmızı.
Valla öyle oldu.
Peki mavi diyenlere buradan bir şey söylüyor musun?
Ya dünkü çocuklar gelip burada mavi yaz. <laughs>
Allah Allah. Manchester City'lileri yorumlara bekliyorum. Efe'ye her küfür, her küfür bir, her küfüre kalp.
Şaka, şaka yaptım.
Şaka yapıyorum, evet. Sen de mi şaka?
Ben de şaka yaptım. Şaka yaptım.
O şaka yapmadı aslında.
Hep dostluk, beraberlik.
Evet arkadaşlar.
Hepimiz <laughs> kardeşiz.
Güzel. O zaman biz buradan Vadi İstanbul'a geçeceğiz. Yolda falan da çekeriz. Şimdi biraz daha oyun oynarız kendi aramızda. Görüşürüz. Şimdi şöyle bir şey oldu. Efe Hasan'a da koydu. Öyle bir durum var. Öyle olunca apar topar çıktık tabii. Neydi? Konsol PlayStation mıydı? Oradaki abiye de teşekkür ediyoruz. Abi adamsın. Güzel bir video oldu. Arkadaki çocuklar da seslerini duyuyorsanız birisi fotoğraf falan çekildi. Eğer o da izlerse kardeşim beni tutuyormuşsun üçlü Rebuild'de. İnşallah öyledir. Evet, şimdi otoparka doğru yürüyeceğiz. Yine bu kalabalığın içine girdik. Benim sinirimi bozuyor kalabalık görmek ama tabii bir yandan da insanlar dışarıya çıkacak ya.
Ya olsun abi. Şehir canlı olsun ya. Öyle de güzel. İstanbul sonuçta.
Evet evet güzel buralar. Biz acaba o şey nerede? Ben şu an mesela otoparkın yerini unuttum. Şimdi arabaya bineceğiz. Ondan sonra işte orada Kıvanç'la buluşacağız. Sohbet, yemek falan filan. Ve zaten günün olayı maç var. He, heyecanlısın abi biraz maça.
Maç, büyük maç. Tabii Galatasaray ne kadar farklı yeneceğini düşünüyorum ben şu an.
Allah Allah. Bence de alır Galatasaray ya.
Icardi bugün de atmazsa artık Allah gözümden düşecek gibi ya.
Icardi aşkın olayım ama.
Aşkın olayım da atmadıktan sonra aşkım olsa ne yazar?
<laughs> Tamam arkadaşlar, o zaman biz şimdi arabaya geçelim. Buradan rahat çekim yapamıyoruz. Konuşuruz.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince.
Kameramanımızın yaptığı şeyleri görünce duygulandım, gözlerim doldu. Buradan o yüzden voleydeki Sergen abiye bir selam çakıyorum. Sergen abi adamsın. Arkadaşlar şimdi burada oturuyoruz. Vadi İstanbul'a geldik. Efe ile beraber yemeğimizi de yedik. Yalan olmasın, biz çok yemek yemedik. Biz aç değildik. Ben dedim hani yiyelim falan da ben aç değildim. Sadece Hasan yedi. Biz de işte bir şeyler içtik. Burası gerçekten ortamını ben bu arada beğendim. Yani çünkü Saracoğlu'nda ya Kadıköy'de ben öyle çok takılmıyorum hani tek tek mekanlarda falan maçtan önce. Ama burada şimdi A V M'de ya. A V M'de herkes Galatasaraylı bilmem ne falan. Özendim yani, keşke bizim de böyle bir A V M falan olsaydı stadın yanında. İnsanlarla konuştuk, fotoğraf çekilenler oldu, sohbet ettik bayağı. Güzeldi. Efe sen ne söyleyeceksin?
Ben de söyleyeyim. Bundan sonra maça geçeceğiz herhalde. Maçtan sonra
Maç tahmini, şimdi maç tahmini kısmına geldik. Herkes birer... Ben tahmin yapayım mı önce?
maçtan Ha, bir bir.
bir bir. Goller Icardi ve Adana'nın defansif orta sahası İstanbul'u oynuyor mu? Bir defansif orta sahası atacak Adana'nın.
Ya ben ilk yarı bir bir biteceğini, ikinci yarıda seksenden sonra Galatasaray atar. Biz de oradan galibiyeti alırız diye düşünüyorum.
Gomis yalandan atar diyorsun bir tane.
Gomis mi Icardi mi bilemem de artık. O ikisinden biri atar illa.
Peki Kıvanç ne diyor? Kıvanç. Kıvanç da burada. Kıvanç Kıvancı tanıyanlar gurmeler tanır. Neden gurme? Şu yüzden gurme. Halı saha videosu vardı. Ekrana gelir şu an. Sakatlanmıştı. Ha, sesi yok. Sesi olmadığı için.
<laughs> Abi konuş.
Oha, Efe'ye bak. Efe'ye bak. Kıvanç yavaş.
Görüyorsun değil mi? Bu anı çek. Fedakar bir takipçi.
Bir milyonda bir daha geleceğim.
Adam gibi adam.
Kanka adam sana evet iyi yaptı da yakın yani. Ben kalkamadım şimdi.
Hayır, söylediği lafı duydun mu? Bir milyonda bir daha geleceğim dedi. Söz mü?
Bir milyonda on takipçiyle yapacağız. on takipçiyle kabile gibi gezeceğiz burada.
İnşallah. Arden Papazyan ailesi olarak gezeceğiz.
Kabile gibi.
Skor tahmini olarak bilmiyorum ne desem ama bence üç farklı bir galibiyet alacağız diye düşünüyorum. Bugün o hava var, o mod var. Efe de öyle düşünüyor mu bilmiyorum ama sen ne düşünüyorsun Hasan? İnşallah bakalım.
Yani önemli maç çünkü şey, şimdi bugün bir de otoparkta falan çıkışta da herhalde bir saat mesaimiz olacak.
Arden gergin.
Geldiysem bir şey olsun Fener'in yararına. Galatasaraylılar kızmasın da ne yapalım yani, bizim de yarın maçımız var. Siz bu videoyu izlediğinizde bu maçlar tabii oynanmış olacak. Biz de Onur abiyle gideceğiz. Uğur abi de gelecek. Bakalım o Pasoliklerde bir şeyler varmış Fener maçında. Onun çözülür inşallah. Üçümüz gideriz. Eğer gittiysek zaten görürsünüz. Zaten çoktan görmüş o. Boş konuşuyoruz şu an. Eyvallah. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi arabayı bıraktık eşyaları ve telefondan çekiyoruz şu anda. Artık ses nasıl bilmiyorum. Çünkü statta almazlar kamera. Ulan Vadi İstanbul'a bile zaten zar zor şey oldu. Neyse. Şimdi ortada şöyle bir mevzu var. Hasan diyor ki yürüyerek gidelim. Kıvanç diyor ki Havaray'la gidelim. Ben tarafsızım. Oy, oyum tarafsız. Ben boş basıyorum şey. Ve iş Efe'de.
Karar çarpı, çarkı yaptık ve Havaray çıktı. Kıvanç abinin istediği oldu.
Kameraman. Neyse anladın sen.
Hasan, Hasan biraz sinirli ama belli oluyor.
<laughs> Kameraman üzgün.
Stada girelim bakalım atmosfer nasıl ya? Efe ne diyorsun atmosfere?
Bakalım atmosfer. Uzun zamandır maça gelmiyordum koronadan beri.
Vay.
Bugün heyecanım var. Arden abi sağ olsun. Bugün maça gitmemize vesile oldu.
Ne demek bu?
Bakalım güzel maç bizi <laughs> bekliyor.
Arkadaşlar yoğun bir Havaray yolculuğu geçirdik. Yoğun pres altında. Şimdi stat zaten şurada. Evet, stada gireceğiz. Oradan da görüntüler tabii ki olacak. Güzel ama giriş de güzel değil mi?
Güzel.
Yalama hesabı. Ayya. Galatasaraylı kardeşlere.
Arden neredesin? Kime veriyorsun?
Şampiyonluk için erken ama bugün her şey belli olacak.
Arden.
Doğru söylüyor bu arada.
Bakalım ne olacak ya.
Bugün çok önemli bir maç.
Sıkıntı.
Icardi'den gol bekliyorum. Gelmezse artık P S G geri gitsin.
Ulan senin için atsın Icardi be.
Vallahi bir tane atsın ya.
Atsın ya. Efe için atsın ya.
Bir aşkın olayım dinleyelim ya statta.
Allah.
Aşkın olayım da bak. Güzel akım, ben seviyorum da artık yani yormadı mı arkadaşlar? Galatasaraylılar yorumlara yazın.
Yormadı mesela, devam edelim.
Vallahi ben Fenerli bir şey de olsa artık ben, beni de yorardı.
Yok yormadı, devam edebiliriz.
Ondan söylüyorum.
Galatasaray sevdası geçici değildir bak.
Yordu yo.
Arden abi bunu anlamamış gibi.
Oğlum Galatasaray sevdasıyla alakası yok da şey. Oh, arkada davullar. Neyse. Evet, ortam şu anda böyle.
Artık yavaştan girsek mi?
Sevgiler saygılar, maça giriyoruz. Yani sen söyle ya, ne düşünüyorsun ilk yarı?
Ya her an kontradan yiyebiliriz. Bir tık gerici bir maç ama inanıyorum hala Galatasaray'a. Alabiliriz yani.
Ya her şey olabilir de Galatasaray da iyi oynadı. Bence karşı taraf Adana da iyi oynadı. Kontra ataklar falan. Biz Onyekuru'ya şey diyoruz. Ya, yalandan ayak yapıyor, oynamıyor falan diyorduk da lavuk gitti direğe vurdu ha. Acaba isteyerek mi? Kıvanç çok morali bozuldu Kıvanç'ın.
Niye?
Bir morali bir düştü.
Yani çok pozisyon kaçırdık. Ama olacak. Atacağız ya. Abdülkerim atacak.
Bu arada Galatasaraylılar linçlemeden önce hemen söyleyeyim, şaka yaptım az önce. Direğe bilerek nasıl vursun adam? Değil mi?
Bence anlamışlar.
Bazıları, şu bazıları anlamayabilir. Böyle şeyler yaşanıyor. O yüzden söyleyeyim dedim. Galatasaray'ın da marşı güzeldir. Beni var ya Fenerliler öldürecek ya. Ben niye böyle bir topa girdim ki?
Efe gel Efe. Videonun anlam ve önemi sensin Efe.
Abi valla özel bir gündü. Buradan arkadaşlarıma da selam gönderebilir miyim?
Tabii oğlum, tabii gönder ya.
Tamam, buradan Kerem, Deniz, Kaan, Ömer, Ege ve Alper'e bol bol selam gönderiyorum. Başta Arden abiye, sonra Hasan ve Kıvanç abiye teşekkür ederim.
Eyvallah, eyvallah.
Bu videoya konuk ettikleri için teşekkürler.
Vallahi maç güzeldi. Efe de mutlu oldu. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi, iyi oldu.
Son olarak like atıp abone olmayı da unutmayın.
Aa, ama o daha gelecek. Daha gelecek. Arabada, arabaya gidelim, gelecek.
Kapanışta, kapanışta.
Arkadaşlar şimdi maç çıkışı vadideyiz. Ee, burada bir hamburgercide yemek yiyoruz. Efe'yi uğurlamadan önce güzel bir de yemek yiyelim dedik. Ardından da zaten eve gideceğiz. Şu otoparkta trafik olacaktı. Onun bitmesini bekliyoruz. Efe memnun musun? Memnun musun Efe?
Abi sağ olasın. Teşekkür ederim.
<laughs> Birazcık hamburgerler geç geldi. Efe'nin canı sıkıldı, ona sıkıldı. Seviyoruz sizleri. İnşallah bir milyon abonede de on kişiyle, on takipçimle beraber yine güzel bir gün geçireceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar şu şunu şöyle yapayım. Saate bir bakar mısınız? İnanılmaz ya. Burada Efe artık eminim ki içinden diyordur ki nereden geldim? Niye geldim? Çok trafik vardı Mecidiyeköy'de falan. Yani o köprü trafiği ve cumartesi olmasına rağmen ben şunu diyorum. bir kırk ya birde trafik, on ikide trafik olmasın ya. Reis görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Seni tanımak güzeldi. Ayrıca bir terimin var şimdi küfürlü olduğu için onu söylemeyeceğim ama arkadaşlar adam jargonda kullanılan bir argo şeyi öyle bir yorumlamış ki artık ben de öyle kullanacağım. İnanılmaz bir kelime şeyi yani. E, inelim uğurlayalım Efe'yi, hadi gelin. İnelim uğurlayalım. Bir dakika dur şunu parka alayım. Kendine iyi bak kardeşim. Adamın montunu giymeden uğurluyorum. Arkadaşlar devam edecek bu videolar. Zaten videoyu kapatmıştık ama burayı da bir ek çekmek istedik. Böyle iki saat sonra falan yazarız. Eve gidince Instagram'dan yazacağım sana. Diyeceğim ki evdeyiz. Merak edersin diye. Şu Allah Allah. Evet arkadaşlar. Bay bay.